Çok teşekkürler. Çok değerli Genel Başkan Yardımcımız, değerli Beyoğlu Belediye Başkanımız, çok değerli ilçe başkanlarımız, muhtarlarımız, güzel Beyoğlu'muzun, güzel Kasımpaşa'mızın ev sahipleri, hanımefendiler, beyefendiler, çok güzel çocuklarımız, gençlerimiz, sizlerle bir arada olmaktan elbette çok mutluyum. Kütüphane haftasının içindeyiz. Kütüphane haftasının içerisinde arkadaşlarımın hazırladığı 3 tane kütüphaneyi de hizmete açmanın keyfini yaşıyorum. Kütüphaneler gerçekten toplumun bilgiye ulaşması, bir arada buluşarak ulaşması daha da ayrı bir güzellik ve bir karakter sağlıyor. Ve özellikle çocuklarımızın gelişimi, toplumsal belleğimizin korunması noktasında da bize çok özel bir ev sahipliği yapan yerler kütüphaneler. Burada tabii benim de yaşamımda kütüphanelerin ayrı bir motivasyonu, ayrı bir değeri var. Her zaman oralarda çok farklı beslendiğimi hatırlıyorum. Yanı başımda bulunan, belki benden daha itinalı, daha dikkatli çalışan bir arkadaşın o pozisyonu beni daha da motive etmiştir, daha da ileriye itmiştir. Bu bağlamda buraları çocuklarımızı ve gençlerimizi iyi yönlendiren doğru noktalardır. Sayısının artması lazım. Güncel teknolojiyi kullanan, güncel ihtiyaçları çözen bir kavramla buraların olgunlaşması elbette ki amacına uygun olacaktır. Tabii ihtiyaç haritasına bakıyor arkadaşlarımız. İhtiyaç haritasında nerelerde eksik var, nerelere koymalıyız, nerelerde sayısı artmalı, çevredeki çocuk sayısı, genç sayısı, bütün veriler bizde var. Üniversite öğrencileri, bütün o bakışla noktaları belirliyoruz. Bu noktalarda varsa kendi binamız ya da başka kurum ve kuruluşlardan talep etmek kaydıyla kütüphane açılması ile ilgili proje üretiyoruz. Yoksa açıkçası oralarda yer kiralıyoruz. Yer kiralıyoruz, uzun vadeli kiralamalarla yatırım yaparak oradaki hizmeti, ihtiyacı karşılama noktasında hizmeti yönlendiriyoruz. Bugün de Esenler'de, Esenyurt'ta ve Kasımpaşa'da, bu arada arkadaşlarım Gülten Akın Kütüphanesi, pardon, Esenler'deki Evliya Çelebi Kütüphanesi dediler ama alınganlık yapıyorlar. Arkadaşlar bizim de dilimizde Esenler Otogarı diyoruz ama orası Bayrampaşa Otogarı. Dolayısıyla hani şu Bayrampaşalı hemşerilerimiz var. Kardeşim burası Bayrampaşa, Esenler değil falan. Neyse ikisinin arasında ama Bayrampaşa Otogarı. Otogarın içerisinde muazzam bir kütüphane ortaya çıktı.
O metruk halini görüp orada yatırımlara başladığımızda bambaşka bir yer oldu bugün. Ama ilk gittiğimde burada kütüphane olmalı demiştim. Herhalde o sesimi de duysa gerek arkadaşlarım ve kültür sanat etkinliklerinin olduğu noktaları, merkezleri de var ama aynı zamanda bir kütüphaneyle oranın süslenmesi kıymetli. Geçen tanıtım filminde yolculuğa çıkan insanların burada vakit geçirmesi dediler. Hayır, bilakis yakın komşuları, yani Bayrampaşa'nın o hemen kıyısında duran binaların, evlerin sahiplerini bekliyoruz oraya, Esenler'in ve hatta orada biliyorsunuz ilk metrolarımızdan birinin durağı var altında. Dolayısıyla metroyu kullanıp oraya gidip kütüphaneden faydalanıp tekrar evine gitme imkanı noktasında özel bir nokta olacak Bayrampaşa'daki. Yine Esenyurt'taki Gülten Akın kütüphanesi ve buradaki Peyami Safa kütüphanesi. Tabii bir yandan kütüphaneleri açıyoruz, bir yandan verdiğimiz isimler hem edebiyata hem tarihimize hem bu güzel şehrimize güzel değerler katan insanların olması, o insanların da tanınması, onların kitaplarının, işte burada Peyami Safa'nın kitapları var. Onların insanların belleğine kazınması çok çok kıymetli. Türkiye'de o kadar çok öğrencimiz var ki başka ülkelerin ülkemize baktığındaki çocuk ve genç nüfusuna, öğrenci nüfusuna baktığında ya da ben istatistiklerini gittiğim ülkelerde, şehirlerde paylaştığımda gözleri böyle büyüyor. Yani ben bu şehirde yaklaşık 1 milyon 200 bin üniversite öğrencisi var dediğimde şaşkın şaşkın bakıyorlar. Bu şehirde milyonlarca öğrencimiz var bizim. Yani tabiri caizse bu şehir bir öğrenci kenti. Dünyada gerçekten bu kadar genç nüfus başka bir şehirde yok. Yani 30 yaş altı neredeyse %55'i bu şehrin ve bu olağanüstü bir dinamizm. Bunların iyi yetişmesi lazım. Bunların iyi bilgiyle buluşması, doğru bilgiyle buluşması lazım. Tabiri caizse her gün bilgi edinmeleri lazım. Her gün pozitif bilimlerle buluşmaları lazım ki geleceğimiz teminat altında olsun. O bakımdan onların o yolunu, onların o güzergahını aydınlatmak, onlara bu hizmetleri sunmak hepimizin büyük bir sorumluluğu. Bu bağlamda belediye başkanımız ifade etti, ilçede kütüphaneler açma noktasında, diğer ilçelerde başka kurumlarımızın açtığı, kesinlikle kesinlikle sayısının limiti yok. Bu kadar gencin olduğu, bu kadar çocuğun olduğu bir şehirde sayısının bence limiti yok. Sadece ben hep söylüyorum kendi arkadaşlarıma da, hizmet spor tesisi yapacaksanız, genel sekreter yardımcılarım burada, spor tesisi yapacaksanız, kütüphane açacaksanız envanterinizi sağlam çıkarın. Yani Biz çok yapmışızdır milletçe. Bir sokağa gelir bir hemşeri grubunun bireyi bakkal açar, yanına diğer hemşeriler 3 tane daha bakkal açar. Öyle değil. Bir yerde bir ilçe belediyesi bir kütüphane açmışsa siz orada açmayın. Gidin başka bir mahallede açın. Siz başka yerdeki ihtiyacı giderin diye uyarılarımı yapıyorum. Tesislerin birçoğu böyle yönetilmeli. Bir istişare halindeyiz ve bunu böyle yürüteceğiz. Şimdi tabii en son Arnavutköy'de, en son demeyeyim de bir önceki kütüphane ziyaretimde Arnavutköy'de o gün tesadüfen uğramıştık oraya. Gençler etrafımızı sardılar ve bize ya başkanım çok pahalılaştı bu test kitapçıklarımız, soru bankalarımız, bankası diye tariflenen, ne yapacağız diye biz arkadaşlarıma o gün talimat vermiştim. Bugün bunu önüme koymaları beni mutlu etti. Bu şekilde soru bankalarını arkadaşlarım çalıştılar ve bunları çocuklarımıza dağıtacağız, gençlerimize dağıtacağız. Hatta bunların bir başka yani zenginliğini de zaten kütüphanelerimizden elde ediyor olacaklar. Bu zor günleri, bu ekonomik koşulların ne yazık ki çok yukarılara taşındığı, sıkıntıların olduğu bu zor günleri dayanışma içerisinde ve özellikle çocuklarımızı ve gençlerimizi mağdur etmeden onların eğitimi asla tasarruf yapılmayacak kalemdir. Yani tasarruf her şeyde yapacağız ama çocuklarımızla ve gençlerimizle ilgili hiçbir tasarrufta değil, aksine onları zenginleştirmenin, onların geleceğe daha güçlü bir şekilde hazırlanmasını sağlayacağız. Sunucu dostum da ifade etti. Yani bizim geçen hafta Dünya Kütüphaneler Birliği Başkanı Hanımefendi ile uzun bir sohbetimiz oldu. 2024'te bu şehri Dünya Kitap Başkenti yapmak istiyoruz. Atılan bu güzel adımların yarın o günün ev sahibi kimdir bilinmez. O günün yöneticisi Büyükşehir'de kimdir, Beyoğlu'nda kimdir bilinmez. Ama atılan güzel adımlar ilerleyen yıllarda ev sahibi kim olursa olsun sizin de güzel anılmanıza vesile olur. O bakımdan attığımız her adımın günü kurtarmak değil, geleceğe güzel bir hedef koymak manasında çok önemsediğim bir şey. Yaklaşık 2 yıl öncesinden takibe başladığımız bu Dünya Kitap Başkenti olma hedefinin takipçisi olacağız. 39 ilçesiyle, Büyükşehir Belediyesi'yle ve bütün kurum kuruluşlarıyla, bütün sivil toplum kuruluşlarıyla, Yayıncılar Birliği'yle, Yazarlar Birliği'yle konuşarak ederek 2024'ün burada mülteciler var, başka toplumların, başka ülkelerin insanları var. Onlara da bazı kaynakları sunma becerisini ortaya koyarak, insani bütün adımları atmayı başararak çok değerli bir kitap başkenti hedefini başarmak istiyoruz. Aynen niyet beyanı olarak ortaya koyduğumuz 2036 olimpiyatlarını da bu şehre kazandırmak gibi O bakımdan bütün bu hedefleri başardığımızda, çok güzel adımlar attığımızda, dediğim gibi o günün ev sahibinin kim olduğunun önemi yok. Kim olursa olsun bu güzel adımların karşılığında oluşan o güzel organizasyonların yapılması bu şehrimize, çocuklarımıza, gençlerimize inanılmaz güzel anlar yaşatacak ve değerler kazandıracak. Ben kitap çok kıymetli, kitap okumak, ders çalışmak, hayata hazırlanmak çok değerli. Tabii ki buraları çocuklara ve gençlere dönük çokça cümle kurdum ama son olarak şunu söyleyeyim, bütün kütüphanelerimiz, bütün hanımefendilere ve beyefendilere de açıktır. Yani buralara çocuk, genç diyoruz ama yetişkinlerin gelmesinin de toplumsal güçlenmeye ayrı bir değer katacağını ifade edeyim. Ben bazen şöyle yapıyorum, bazen ne yazık ki zaman fakiri oluyoruz, kitap okumaya vaktimiz almıyor. Bazen kendimi tatmin etmek için gidip kitap alıyorum. 10, 15, 20 tane. Sonra da diyorum ya bir mekanizma olsa da hepsini birden beynime soksalar böyle. Herkes lütfen kitap okusun, bolca kitap okusun, bilgiye ulaşsın. Bilgi insanın zihnini aydınlatır. Bilgi sahibi olur. Bilgi sahibi olduktan sonra fikir sahibi olur. Fikir sahibi olduktan sonra o kadar bilgiye sahip ve fikir sahibi olan bir bireyin özgür düşünceye sahip olmaması mümkün değil. Özgür düşünceye sahip olur. Doğru bildiğini de her yerde söyler. Doğru bildiğini her yerde söyleyen, doğru bildiğini her yerde savunan bir toplumun da yıkılması, eğilmesi, bükülmesi mümkün değildir. Bu bağlamda aydınlık bir geleceğe ulaşmamız dileğiyle yeni kütüphanelerimiz şehrimize hayırlı olsun. Umarım 50 hedefimize bu yıl bitirmeden ulaşırız. Olmadı 2023'te tamamlanır. Üstüne daha fazlasını katma konusunda da çalışmalarımızı sürdürürüz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızı dinledik. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Onursal Adıgüzel'i arz ediyorum. Buyurun efendim.
Tabii bu değerli eserin sahibinden sonra konuşuyor olmak biraz zor olacak. Sevgili çocuklar, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Beyoğlu Belediye Başkanım ve bütün yönetici arkadaşlarım. Emekleriniz için çok teşekkür ederiz. 21. yüzyılda hepimiz bilgiyi konuşuyoruz. Bilginin ne kadar çok üretildiğini konuşuyoruz. Ama bir yandan da dijitalleşme bizi aslında kitaplardan hızlıca uzaklaştırıyor. Küçük bir rakam vermek isterim. Günümüzün 2 saat 59 dakikasını sosyal medyada geçiriyoruz ve 8 saatini Türkiye'de yaşayan insanlar olarak ekran başında, yani cep telefonu ve televizyon ekranları başında geçiriyoruz. Onun için bu eserler çok değerli ve bizim için çok önemli katkılar sunuyor olacaklar. Öğrencilik yıllarıma gittim. Biz İstanbul'da öğrenciyken çalışacak kütüphane arardık.
Genelde de sadece üniversite kütüphanelerine ulaşabilirdik. Şimdi çocukların erişebileceği, gençlerin erişebileceği kütüphanelerin ilçelere, mahallelere iniyor olması bizim için büyük bir mutluluk. Bu konuda da emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü bugünün İstanbul koşulları çok daha zor. Bugün görüyoruz ki İstanbul'da evler küçülmüş durumda. Çocuklar internete ulaşamıyorlardı pandemi sürecinde, özellikle eğitime ulaşabilmek için. Hatta evlerinde televizyon olmayan yüz binlerce çocuğumuz vardı. Bugün geldiğimiz noktada bu binalar aslında gençlerimizin, çocuklarımızın hem ders çalışabileceği ortamları bulabileceği, hem de ücretsiz internete ulaşabileceği, bununla birlikte kaynakları görebileceği ama en önemlisi hepimiz kitap okurken hayaller kurarız. Bence özgürce hayaller kurabileceği ve bu binada eminim ki o hayallerini özgürce ifade edebilecekleri ve hayallerinin teşvik edildiğini görebilecekleri bir ortamı yakalayacaklar. Türkiye için de bizim umudumuz bu aslında. Gençlerin, çocukların özgürce hayal kuruyor olabilmesi, bu hayalleri özgürce ifade edebilmesi ve bu hayallerinin teşvik ediliyor olabilmesi. Ondan sonra işimiz kolay. Emin olun ondan sonra bu ülkedeki gençler o kadar iyi katma değer yaratan ürünler üretir ki hepimizin refahı için büyük katkılar sunarlar. Ben çok sözlerimi uzatmak istemiyorum ama bu binaya emeği geçen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir binayı Beyoğlu halkıyla buluşturduğu için ve bu vizyonu tüm İstanbul'la buluşturduğu için saygılar sunuyorum.
Efendim şimdi bu güzel eserimizi ve diğer iki kütüphanemizi Kütüphaneler Haftası'nda kurdele keserek hizmet almak istiyoruz. Lütfen arkadaşlarımız kürsüye alsınlar. Ve sevgili gençlerle birlikte, kütüphanenin asıl sahipleriyle birlikte, yakışıklı ve güzel kızlarımızla birlikte bu güzel kütüphanelerimizi İstanbulluların hizmetine sunuyoruz. Yıllar sonra bu kütüphane hizmete açılırken ben de oradaydım diyen kütüphanenin asıl sahipleri makasları aldılar. Protokolümüzü onurlandıran kıymetli misafirlerimizle birlikte.
Değerli konuklarımız Kasımpaşa Peyami Safa, Esenyurt Gültekin Akın, Büyük İstanbul Otogarı Evliya Çelebi Kütüphanelerimizi Kütüphaneler Haftası'nda hizmete almanın mutluluğunu bizlerle paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz. Kütüphanelerimiz hayırlı uğurlu olsun.